Evet sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Şimdi sıra geldi toprak grubu. Toprak grubu neydi? Boğa, Başak, Oğlak. Evet. Bakalım bu hafta genel anlamda ne yaşayacaklar o burçlar. Sıra sıra gidiyorum. Sırada iki tane burcum daha kaldı arkadaşlar. Çünkü YouTube yüklediği zaman ben de ikinci sıradaki yani bu burçları bugün tamamlayacağım. Bugün günlerden ne? Salı. Yani bakalım. Sevgili Boğa, Başak ve Oğlaklar. Bakın bu hafta genel anlamda ne yaşayacaksınız? Bireysel değil, genel açılım kolektiftir. Siz size uyanı alın arkadaşlarım. Uymayanı evrene yollayın. Bireysel için WhatsApp numaralarım var. 500, 0506 114 49 31. Özür dilerim. Evet. Şu son kartımı da çektim mi tamam demiş. Evet arkadaşlar. Oo, çok iyi. Kartları ters çevirmişim. Tamam. Bu ters geldi herhalde, düz mü geldi? Şimdi sevgili Boğa, Başak ve Oğlak burçları bu hafta genel anlamda bir kalp kırıklığı olabilir. Bakın. Bir kalp kırıklığı olabilir veya üçlü ilişkide olanlar özel yaşamında ihanet olabilir veya gerçekten de yani kalbinizi ya kırdılar ya kırdı. Yani incitmiş olabilir bu insan. Bakın kafa karışıklığı. Bu insan çok size karşı çok yani her alanda dedim ama özel ilişki çıktı. Ama her alanda da yani bak kafa karışıklığı var. Yani her konuda, her alanda, yani ilişkilerde de olsun, sağlık olsun, para olsun, kalp kırıklığı ve kafa karışıklığı geldi maalesef. Yani bu yani karşınızdaki patron da olsa, özel partneriniz olsun veya sağlık açısından biraz yani bir şeylere nasıl ifade edeyim? Yani bir şeylere arkadaşlar yani biraz güçlük olacak. Güçlük derken biraz bu yani duruma her neyse işte sağlık olsun, özel yaşam olsun, aile, akraba, komşu veya ne bileyim iş kariyeri olsun, patronunuz olur, iş arkadaşlarınız olur. Biraz kafanızı karıştırmışlar. Ne konuda? Her konuda. Yani eğer özel iş, özel yaş, yani ilişkilerde partnerinizin ya kafası karışık ya da karıştıranlar var. Eğer iş hayatınızdaysa yani İş arkadaşlarınız tarafından ya kafanız karışıyor ya da karıştırılıyor arkadaşlar. Ama kalp kırıklığı gelmiş. Yani ihanet kartıdır. Bu ihanet kartına dikkat edelim. Yani çevredeki insanlara her ne olursa olsun bu özel yaşamda olabilir. Dikkat edelim. Yani kalbimizi kimseye kırdırmayalım. Kendimize çok değer verelim. Önemli olan kendimize önem vermek, değer vermek. Biz bir taneyiz. Ve biz bir kere hayata geleceğiz arkadaşlar. 10 kere gelmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Bunlar enerji kartında. Bugün böyle çıkar, yarın böyle çıkar. Değnek ası bir fırsat doğacak arkadaşlar. Her alanda yine aşk olur, iş olur, yani kariyer, eğitim olur. Yani elinize bir fırsat. Bakın fırsatı iyi değerlendirin. Bir fırsat, değnek ası çıktı. Şeytan çıktı. Şeytanlara dikkat edin arkadaşlar. Kötü enerji demek istemiyorum ama şeytanlara çok dikkat edin. Yani diyorum ya, çevrenizde olur, yani iş hayatınızda, okulunuzda, eğitim hayatınızda, konu komşu, özel ilişkilerde işte sizi istemeyen, bu ilişkiye onay vermeyen fesat, haset insanlar olur veya kıskanç insanlar diyeyim. Artık siz alıyorsunuz onu. Hani her şeyi açıklamayın, açıklatmayın bana burada. Ve kılıç şövalyesi çıktı arkadaşlar. Kılıç şövalyesi biraz keskin, net kararları olan bir insanı temsil eder. Yani bu hafta keskin ve net kararlar alacağız. Bize kötülük yapan, bize hinlik, cinlikle yaklaşan insanlara biraz tedbirli davranacağız yani. Biraz dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü burada hem şeytan kartı çıktı hem de kalp kırıklığı, ihanet çıktı. Yani bu insanlara bu şeytanlık veya bizim kalbimizi kıran veya bize ihanet eden, aldatan insanlara dikkat edelim. Ne kadar sevsek de onları, hani özel hayattır, iş hayatı arkadaşlar, o ayrı bu ayrı. Biz bir kere geliyoruz dünyaya, kendimize değer vereceğiz arkadaşlar. Kafamızı dediğim gibi karıştıranlar olabilir. Yani onlara uymayacağız arkadaşlar. Her konuda yine. Yani iş, kariyer, eğitim, özel hayat, yani kafamız, yani sağlıkta bile. Hani doktora gideriz, tahlil oluruz. Ya başka doktorlara gidin arkadaşlar. Yani bir doktora inanmayın, güvenmeyin ki ben tıbba, ilime, bilime inanan bir insan olarak yani birkaç tane doktora gidin. Çünkü bayağı kafanız karışıyor. Bakın hastalığa bile baktım yani. Yani biraz kafanız karışıyor diyorum ya, bunu işe alın, kariyere alın. Yani ben her şeye bakıyorum, her şeyi yorumluyorum elimden geldiğince. Yani bu hafta Kafa karışıklığı var, dikkat ediyoruz. Çevremizdeki insanlar var, şeytani işte düşünceler gibi gibi. Onlara dikkat ediyoruz. Elimize bir fırsat geçiyor. O fırsatı kaçırmamak için dikkat ediyoruz. Yani bu hafta dikkat haftası sevgili Boğa, Başak ve Oğlak burçları için. Keskin kararlarımız, net yumruğu masaya koyacağımız bir hafta. Benden bu kadar. Sevgiyle kalın, öpüyorum.